Rica ederim bekleyin, meyve suyu da var şimdi. Sen sevmiyor musun? Almayan kim var arkada? Aferin size be. Gel gel gel. Şimdi tabii depremin üçüncü gününden itibaren sahadaydık. Maraş'a geldik. Maraş'tan yola koyulduk. Keşiflerimizi yaptık. Bu elbette ki bir anda gönülden gönüle köprüler kurarak başladık. Önceliğimiz çocuklardı. Geleceğimiz çocuklar ve çadırlarımız bizim tuvalimiz demiştik. Bizler e, neredeyse yüz küsür gündür artık sahadayız. yüz üç gün oldu. E, depremin aslında acısı devletin yaptığı çalışmalarla bir nebze olsun silindi. E, yine biz bir seçim atlattık. E, her ne kadar e, siyasete alet edilmesin denilse de ne yazık ki ama ne yazık ki biz depremzede vatandaşlarımızın ve kardeşlerimizin seçime alet edildiğini gördük. Bu daha da üzücü ve kırıcıydı. Çünkü burada iyilik yapıyorsanız mükafat bekleyen tefecidir diyen üstadlar vardı. Bizler onları gözeterek aslında o sözden yola çıkarak iyiliklerimizi karşılıksız yaptık. Net olarak söyleyelim. Bizim burada tek amacımız vardı. Çocukları kucaklamak, yaralarını bir nebze olsun sarabilmek.
Bugün günlerden ne? on dokuz Mayıs olabilir mi?
Uzaktan birazcık gazel okumak kolay ama defalarca kez iletişim başkanlığı ile geldik. Bugün de on dokuz Mayıs'ın şerefine kızım kendisi gelmek istedi. Çok da mutlu oldum. İyi ki geldik. Ee, Türkiye kocaman bir aile. Biz sadece İstanbul'dan ibaret bir yer değil. O yüzden biz teşekkür ediyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz.
Yani insanlarla dertleştiğim zaman, onların derdine ortak olduğum zaman, çocuklarla oyun oynadığım zaman yani çok saf ve temiz bir duygu içime doluyor ve e, bu beni çok mutlu ediyor. Açıkçası burada onlarla onlara dokunmak, onlarla sohbet etmek, dertlerini paylaşmak bence en çok ihtiyacı olan şeyler bunlar. E, hani bir yardımdan ziyade bir gönül dostu olmak gerekiyor.
Aa, günlerdir hissettim bu şey, ben yarım mı kaldım? Aa, aa, kara... Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Aa, aa, günlerdir.